Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Doyamadım podyumda yürümelere.
Çok seviyorum. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Bir kürsüde.
Şuradan bir anlatmaya başla mesela. Oradan yağacak eleştiri.
Şurada yine bir İtalya turu yaptım. Orada bir kürsüde, aynen orada bir kürsüde e, bir konuşma yapıyorum, bir toplantı falan.
İtalya turu yaptın. Bir kürsüde.
Evet, <laughs> kürsü.
Evet.
Bir toplantıda kürsüde ben konuşuyorum.
Hı. Akademik bir konuşma mı yapıyorsun?
Tabii tabii.
Hı.
Evet, öyle bir şey.
Ne üzerine? Bir üniversitede mi yapıyorsun bu konuşmayı?
Ee, yok. Ee, giyimle ilgili nasıl e, hani mağaza falan açacağım orada.
Hı.
Öyle bir şey falan yaptım diyeceğim. <laughs>
Peki. Ama Türkiye'de miyiz şu anda yoksa daha yeni geldin?
İtalya'dayız biz.
İtalya'dasın. Hı.
İtalya'dayız biz.
Peki, gel bakalım. Hangi şehir?
<laughs>
Hangi şehir?
Şehrin adını unuttum yoksa ben bilirim yani bilmem.
Boş ver ya. <laughs>
<laughs> Japonya'dan çıkıp İtalya'dan.
Niran. Çok hevesli gördüm seni.
İtalya'da. Yaktın kendini Melek. Bir şey söyleyeceğim. İtalya'da öyle gezersen seni taşlarlar. Vallahi taşlarlar. O çorabın kaçmış.
Ama şimdi oldu canım ya, yoksa ben İçişleri Bakanı Melek Özçağan'dan bu kaçmaz
Yerlere attı kendini.
Doğru, anladım.
yani. Yerlerde süründüm.
Ee,
O bile kaçtıysa sen dua et.
o kafandaki şey ne anlama geliyor yani? Neden taktın öyle bir şey, onu merak ettim.
Bilmem, sence ne anlama geliyor?
Bence bir anlama gelmiyor. Bir anlamı manası yok yani.
Anlam veremedin mi? Sen anlam veremediysen ben hiç anlam veremeyeceğim.
Ay doğru, benim yaşım yetmedi be gülüm.
Sen, sen söylüyorsun ya.
Aa, o botlar kesinlikle olmamış. Yani eee, bacak boyun kısa olduğu için bacak boyun iyicene kesmiş. Bir on gibi duruyorsun karşımda. Eee
Senin kaç tane ay- ayakkabın vardı ya? Bir tane getirsene bana yarın.
ayakkabı ne getiririm canım benim. Aa, aa, ayıpsın tabii ki get.
Valla bak. Ama uygun gördüğün bir tanesini getir belki.
Tabii ki getiririm. Tabii ki tabii ki. Bu hafta olmasa da Bursa'dan getirtirim hani anneme.
Tamam getir ama.
Söz.
Kargodan istiyorum ama. O şey yaparsın.
Tamam. Aa, ayıpsın ya. Aa, ama
Bakalım ne uygun görüyorsun, çok merak ediyorum.
vallahi her şey uygun ama o olmamış yani. Çizme olurdu, boti olurdu, o olurdu, stiletto olurdu ama o olmamış.
Hayatım ben stiletto, ben stiletto giymeyi düşündüm. Ben stiletto giymeyi düşündüm. Açıklamasını yapayım. Neyse şimdi çıkartmayacağım. Burada çıkartacağım. Benim ayağım sorunlu.
Tamam, anlattım biliyorum ben.
O yüzden ben stiletto ya da ben herhangi senin gibi rahat ayakkabı giyinemiyorum. Benim sorunum var.
Anladım. Ee, peki.
Ameliyatlık sorunum neyse.
Siyah olup böyle simsiyah olup daha karışık olamazdın. Başında detay var, buralarında detay var, ayakkabılarında metal var.
Hı hı.
Çok karışık gözüküyorsun. Seni taşlarla İtalya'da böyle.
Simay.
Bakışını yerim.
Meleği iki günden beri beğenmiyordum. Bugün de beğenmiyorum.
Bugün üç oldu.
Bugün üç oldu, yarın dört olacak eminim.
Hı hı.
Çünkü az çok tarzını çözmeye başladım senin.
Hı.
Kollarındaki şeyler senin boyunu daha da kısa göstermiş.
Hı hı.
Ayakkabını hiç beğenmedim. Bir de kafayla ilgili bir şeyin var senin.
Hı hı.
Habire bir şey takmak zorunda mı hissediyorsun kendini? Ya da böyle niye illa böyle ya topuz yapıyorsun ya iki tane bir şey koyuyorsun? Ya geldiğinden beri hep kafana, kafana bir şey koydun.
Ha.
Onu diyorum.
Başka?
Neden yani? Neden başka bir şey yapmıyorsun?
Ben başıma tokadan ya da şapkadan hariç bir şey takamadığımdan dolayı olsa gerek.
Ayrıyeten e, çantan uyumsuz. Efendim?
Ben başıma toka ya da baş, hani şapkadan hariç bir şey takamıyorum. O
Hayır, hiç değişik bir
Ya
yüzden olsa gerek.
şey yapmadın.
takma zaten hayatım.
Yani şu anda o kadar yani bu kapatıyor tamam mı böyle?
Ee, değişik bir şey yapmadım. Birinci gün taktığın şey de bant tokayı normal kafana monte etmiştin.
Hı. İşte ben de sana diyorum ki ben de açıklamasını bak sen söylüyorsun ben de sana açıklamasını yapıyorum.
Ben de diyorum ki neden hep takıyorsun?
Şu idrak şeylerini bir açsan diyorum sen beni dinle.
Neden hep şapka takıyorsun? Neden hep topuz yapıyorsun? Niye açık saçın yok?
Sana ne?
Neden açık göremiyoruz?
Benim saçım, benim saçım. Sen niye orada bir kordele takmışsın?
Değişik. Çünkü ben ilk defa taktım bunu.
Ben bunu soruyor muyum? Buraya geldiğin zaman ben sana yorum yapacağım. Oturduğun yerde ben sana yorum yapmayacağım.
Yo, niye burada bir şey söyleyeceğim. Ben yorum yapıyorum. Beni bir dinle sen.
Ee, ben senle dinliyorum.
Sen burada yanımdayken neden? Şu an kıvırma. Şu an kıvırma. Bak beni sinirlendiriyorsun sen gerçekten. En iyi yaptığın şey zaten kıvırmak. Stille alakan yok.
Kıvırıyorum.
Sadece oynuyorsun. İşine gelmediği yorumlarda da böyle kıvırtıyorsun. Bu bir.
Hayır, ben tak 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 söylüyorum.
İkincisi, e, burada otururken ay şapkan ne kadar güzelmiş yaptın. Böyle oraya gittin.
O anda dokundum. Anladın mı? Dokundum.
Hı. Tamam.
Dokundum böyle.
Dokununca mı güzel olup olmadığını anlıyorsun? Uzaktan öyle durmuyor mu?
Hayatım dokundum. Sen galiba dokundum yani gördün.
E çok güzelmiş demedin mi?
Dokundum. Böyle dokundum.
Niye şimdi orada kurdela diyorsun?
Anladın mı? Dokundum. Şu şuradan bak, bakınca hediye paketi gibi gözüküyorsun. Kargolayıp bir arkadaşıma göndermeyi düşünüyorum seni.
Sen de buradan bakınca y*** gibi gözüküyorsun ama biz seni rencide ediyor muyuz?
Seni şu anda yani.
Konu, konu hiç olmayacak yerlere gidiyor.
Anladın mı?
Yanlış anlamayalım. Yanlış anlamaya da meyilli olmayalım.
Evet yani çok fazla
Ama kelimelerimizi doğru seçersek biz de kafamıza başka saçma sapan şeyler canlandırmayız.
Yani açıkçası hiç beğenmedim seni.
Biraz böyle düşünerek konuşsa böyle olmayacak.
Bu,
Yani
neyi düşüneceğim?
bu hepim, hepiniz için geçerli.
aynen öyle ama bir, bir nebze biraz daha Melek için. Çünkü çok hareketli.
Canım sen şu anda benim elbisemden, kıyafetimden bahset ya.
Hayır, şimdi geliyorsun, Simay'a
Ben senin
Sen benim
sataşıyorsun, herkese
elbiseni ele...
kıyafetimden bahseder misin?
sataşıyorsun. Ama her...
Ben seni ben senin kıyafetini eleştirdim. Sen yine konuyu başka yerlere çektin.
Hayır pardon bir şey söyleyeceğim.
Evet, bak elbiseni giy.
İkiniz niye böyle birinizden bahsedince biriniz bir şeye çıkıyorsunuz? Bir açıklamasını yapar mısın?
Beğenemedin mi?
Evet, beğenmiyor musun?
Hayır beğenmedim.
Beğen o zaman.
Beğenmiyorum.
Beğen o zaman. Sana beğendirmek zorunda değiliz çünkü, değil mi?
Beğenmiyorum.
Aynen öyle.
Ha kakosi. Bitti mi Simay?
Aylin.
Melek, ayakkabılarını beğendim. Ee, ben senin kafanın uzay boşluğunda olduğunu düşünüyorum. Bu iyi bir şey aslında.
Neyden?
Uzay boşluğunda, yani sen farklısın. Böyle uzaydan gelmiş gibisin, anladın mı? Enerjin farklı bir enerjiye sahipsin.
Maksadım farklı olmak zaten.
Tek parçasın ama kafana bence şık değil ama kafana bir şey takıyorsun, eline bir şey takıyorsun. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorsun bence, bir çaban var.
Melek'le anlaşan kim var?
Kimse. Ya ben de s- sempatik buluyorum artık Meleği.
O bize çatmadığı sürece biz anlaşabiliyoruz.
Allah Allah.
Biz onun yanına gidiyoruz, sabah günaydın diyorum, canım nasılsın diyorum. Şaşırıyor böyle ben. Sabah geldim günaydın canım nasılsın iyi misin dedim. Böyle şaşırdı böyle. Sanki hani alakasız bir şey söyledim. Yanına oturuyorum nasılsın keyfin nasıl hatta moralim bozdu neden moralim bozdu dedim.
O zaman bir sıkıntı yok.
Ama sonra ama sonra geliyor diyor ki beni dışlıyorlar tek kalıyorum diyor.
Yok ama burada başlıyor nedense o sıkıntı.
Yok öyle bir şey Öykü Hanım.
<laughs>
Simay?
Ben Melek'in oynadığını düşünüyorum çünkü hiç stili yok. Ee, Hiç güzel giyinemiyorsun. Ancak burada nasıl kendini gösterebilirsin? Dans ederek kendini gösterebilirsin. Tek yaptığın şey dans etmek burada ve insanlara yorum yapmak.
Ay yavrum ya. Ay yavrum ya.
Ben konuşuyorum, sen konuşuyorsun ama ben seni duymuyorum.
Ay yavrum.
Ben bitireyim, sen konuş, tamam mı?
Sen ne yapıyorsun acaba? Sen ne yapıyorsun acaba?
Ben elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama sen simsiyah giyiniyorsun.
Ben elimden geldiğince yapmıyorum.
Sen simsiyah giyiniyorsun.
Ben sadece oturup kalkıyorum, buraya geliyorum, değil mi?
Habire kafana bir şeyler kondurarak İngiltere'de böyle kadınlar kafalarına bir şey kondurup tarz olmaya çalışırlar ya.
Hı hı. Evet öyleyim zaten. Hı hı.
İngil ya da İtalya'ya gidiyorum diyorsun, hangi şehre gittiğini bilmiyorsun sen. Bir de Londra'yı mı öğrendin?
İtalya'dayım. Evet.
Evet, belli zaten. İlk önce gittiğin yerin şehirlerini öğren, ona bir- göre bir şey yap da.
Peki Çağla, son bir yorum alalım.
Seni istemem
Ee, ya yarasa kollar modaydı bir ara, evet. Ama bu sezon değil. Sadece uçlarına doğru volenler e, daha meşhur. Ee, ayakkabıların çok kötü duruyor.
Hı hı.
Bir de ben senin daha çok bir önceki günde ne beğeniliyorsa ertesi gün onu yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Çünkü ilk gün e, Dilara'nın giydiğini taklit ettin. Dün sanırım sende vardı, bir şapkan vardı. O beğenildi sadece, sen bugün şapka takıyorsun. Yani sürekli bugün de ne beğenilecek bilmiyorum ama yarın aynısını göreceğime eminim sende.
Beni çekemiyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi her birinizin bir tek parça siyah elbise giyme hakkı var.
Hı hı.
Onu iki, ikilediğiniz zaman zaten burada bağıracak ve şikayetçi olacaksınız.
Hı hı. Hı hı.
Bir müsaade edin. Giydin mi daha önce tek parça böyle elbise?
Hayır. Hayır, ben ilk defa tek
Yo, elbiseden bahsetmedim.
E tamam ya, bir eleştiri yaparken müsaade edin.
parça ve...
Daha üçüncü gündeyiz. Hazır mısın?
Çok teşekkürler Öykü Hanım.
Geçebilirsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Nurella.
Ne oldu? Demoralize mi oldun? Ne oldu?
Evet, şöyle bir şey yapmak istedim ve bir kendime gelmek istedim.
Nasıl?
Yani böyle acayip üstüme gelmeye çalışıyorlar. Benim enerjimi aslında düşürmeye çalışıyorlar. Evet, o, onu ben farkına vardım. Enerjimi düşürmeye çalışıyorlar ama hiç, hiç, hani hiç bilmiyorlar ki enerjim hepsine yeter diye ama yani bunu...
Aa, bak şimdi oldu.
Neden düşürsünler ki enerjini?
İşte düşürmeye çalışıyorlar.
Güç.
Sürekli böyle şey, hani hepsi birden böyle sal- <laughs> saldırıyorlar falan. Ve sanki böyle bir, bir şeytan taşlaması falan.
Aa, şurada kaç? iki, dört, altı, sekiz, on kişi senin enerjini düşürebilir mi ya?
<laughs> İşte buraya
Bence de. Mümkün değil.
Aa, bak ben
<laughs> mümkün değil.
Mümkün değil.
milyonların karşısındayım ya. Bana neler yaptılar. Hiç düşüremediler beni.
Zaten düşürülmek istenen kişi gerçekten güçlüdür o yüzden. Yani böyle mutlaka o insanı hani düşürmeye çalışırlar. Mutlaka bir hani iyi de olsam mümkün değil.
Farklısın çünkü.
Yaranamazsın. Evet.
Farkın var.
Farklı olduğum için belki de.
Ama ama sen de boş değilsin tabii yani. Yani çok sana yani
Çok doluyum <laughs> Nurella.
<laughs> Dolu.
e, boş değilsin yani sen de.
Çok doluyum Nurella.
Sen de bir fokur fokur bir kaynıyorsun ara ara yani.
E kanala nasıl atıyor kendine?
Kimi delirttin bugün?
Çok.
Sima'yı mı?
Her gün delirtiyor.
Ay, günah değil mi ona?
Günah, yemin ediyorum psikolojimi bozdu iki günde.
Aa!
Gece ben, gece benle yatıp gündüz
Evet.
Sima, bunu
O derece.
benle.
senden duymak istemiyorum.
Ama Öykü Hanım, yani şu Öykü diyorum, <laughs> söz alabilir miyim diyecek.
Pardon Nur Yerlitaş. Adım Nur canım. Adım Nur.
Nur Hanım, şöyle bir şey var. Gerçekten e, stil sahibi olduğunu düşünmüyorum ve burada kendini parçalıyor. Bize söylediği sözler bence hiç usturuplu değil.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ben ona kıyafetiyle ilgili yorum yapıyorum. O başka yerlere çekmeye çalışıyor. O yüzden benim sinirimi bozuyor açıkçası.
Ay ne kadar iyi.
Ve ama kendini bilmen de güzel en azından.
Ay şu an inan şu an o kadar iyi kendime geldim ki sinirini bozmuşum ya.
İnsanları sinir edebiliyorum diyorsun.
<laughs>
Ay.
E zaten istediğini yaptı.
Neyse yim- gerçekten kendime geldim. Nurellam, yemin ediyorum kendime geldim.
Ay çocuklar, bu başka bir dünyada yaşıyor.
Evet, bence de.
Yani sizin dünyada değil o.
Ben onun kafasına yetişemem.